Arkadaşlar bugün abone olun.
Abone olma.
Yanımda Yusuf var ve Stick Adamlar Savaşı oynayacağız. V S at at atacağız Yusuf'la. Ben yeşilim, Yusuf mavi. Yusuf'a Yusuf araba oldu. Arabamda açıyor. Seviyorum. Şarkıyı söyle, ben ezbere bilmiyorum onu.
Aa, arabam, arabam. E, ver, verme bakayım aklıma ne? Arabam <laughs> açıyor.
Oha! Yürü git. Arkadaşlar ben bu arada bu oyunda çok iyiyim. En sonki şeyde de böyle demiştim ve ilk turdan elenmiştim. Yürü git lan. Lan gidiyorum gidiyorum gideceğim ölüyorum. Hop. <laughs> Arkadaşlar Yusuf çok kötü oynuyor. Bu oyunda Yusuf paslanmış. Eskiden her gün oynuyorduk bu oyunu. Yusuf bir yıldır oynamıyor bunu. Yanından bomba da geliyordu az kalsın. Arkadaşlar bu arada buraya kadar izleyenler like abone olursa sevinirim. Bir dakika <laughs> oldu direkt. Bombayı senin kafanda patlatacağım. Oh, konuşsana oğlum biraz.
Hı hı.
<laughs> Hı hı. Tabii efendim. Ben şuraya gidiyorum. <laughs> Wee. G G.
Arkadaşlar, Avanos'ta oturan varsa ziyaret edebiliriz.
Evet de bugün değil. Büyük ihtimalle yarın yüklenecek bu video. O yüzden bugün değil. Normalde bugün bu videoyu çektiğimiz gün çekeceğiz ama sizin videoyu gördüğünüzden sonraki gün çekeceğiz işte. Avanos'ta izleyenlerimiz varsa abone olsun.
Azerbaycan'da da selamlar olsun.
Ne alaka?
Azerbaycan'dan izleyenler varsa da adam olma.
Var.
Ee,
<laughs> Aa, geberdim. üç bir. Yok lan üç iki nasıl?
dört iki.
dört ikiymiş. Ben geride kalmışım oğlum. Orta çağdayım ben daha. Hayır. Uh, geber. Tokmak var elimde galiba yani. Tokmak mı bu ne? Geberdim.
Hmm.
Geberdim. Zıplayın ne çekirge, hoplayın ne çekirge. Wee, wee, hop.
<laughs>
Wee. Ha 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 ha. Wee. Oh. Wee, wee. Wee. Oh. Ben ölecektim. İyi ki gitmedi. Geber. <laughs> Hop. Oh.
Bir dahaki benim bilmiyorum.
<laughs> Arkadaşlar Yusuf YouTube'u bıraktı. Türkçeyi de bıraktı artık. Türkçe konuşamıyor. <laughs> Yusuf çok güzel dövülüyorsun. Gerçek hayatta da öylesin. Her gün dövüyorum arkadaşlar ben bunu.
Kesin. Burnunu kanatan kimdi?
Sen ayı gibi vuruyor oğlum. Hayır.
<laughs>
Bilerek öldüm. Ağlarsın şimdi. Git lan. <laughs>
Oo. <laughs>
Hangisi lan benim?
Lollipoplu bebe.
<laughs> Efendim.
Oh.
Lollipoplu bebe derken arkadaşlar Leon diyor.
Arkadaşlar bunun attığı tüm videolar şey çalıntı.
Değil. Bu video çalındı mı oğlum? Elini çek bak şimdi videoyu kapatacaksın. Lan öyle oynanır mı? Şöyle oynasana. Bak şöyle. Oğlum bak videoyu kapatırsam var ya.
Hoppa.
Oğlum düzgün oyna diyorum. Parmağını indiremiyor musun? Şöyle. Heh. Yusuf. Sen bot musun?
İyi.
Aynen yü.
Arkadaşlar Minecraft'taki T N T'yi buldum ve kan onunla ölüyor.
Videodayım. Oh, öldüm.
Videodayız.
Ne yapayım? Nı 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 nı. <laughs>
Arkadaşlar bu çocuk var ya her gün ne yapayım demeden duramıyor.
Bu da aynı.
Arkadaşlar ben filmlere bile ne yapayım demiyorum.
<laughs> Aynen.
<laughs>
Filmleri daha dün ne yapayım dedim. Bugün bile ben e, Leon'u açtım dedim. Yok lan dün dedim.
Tabletini şarja takalım anne.
<laughs> Video çok güzel oldu.
Video çekiyoruz.
Öl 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 öl. Uy. Zıplayıver çekirge. Hop. Hop. Ah.
Vara vara vara.
<laughs> Videodayız videoda.
Vere vere vere.
Niye herkes bugün deliye benziyor? Ah. Cici. Gece kapatılır. Lamba. Lamba.
Oo.
<laughs> Televizyon kapı. Televizyon. Niye? Ben televizyonu kapatıyorum. Klimayı niye kapatalım oğlum? Kapı. Kapıyı kapatıyormuşuz. Ben kapatmadan uyuyorum.
Ne yapıyorsun deli?
Kilo gitti mi?
<laughs> He voice. Ne yapıyor oğlum bu? Boşluğa şey yapıyor.
Yandılar, yandılar.
Boşluğu dövüyor.
Yandılar.
Puh. Puh. Ne yapıyor? Kendi kendine aşağıya atıyor adam.
Sağ ol.
<laughs>
Beni hayatımı kurtardı.
Ne yapayım? <laughs>
Bırak.
O aşağıya düştü.
Vallahi videoyu kapatırım.
Ne yapayım? <laughs>
Kapatayım.
Yer değişelim mi?
Niye?
Canım istiyor. Arkadaşlar bir dakika. İki player. Ben <coughs> ben şuyum. Ondan sonra kafam böyle olsun. Sen şusun. Senin de böyle olmasın, dur.
Buğra eşofmanla duruyor. Ben Buğra.
Hı.
Öyle mi gidiyor?
Nereye?
Videodayız.
Dışarı?
Çekil.
Videodayız.
Daha gitmiyoruz ki.
Çekil.
Değiştireceğim.
Çekil hadi.
Videodayız.
Vallahi biz hazırlık peşindeyiz boşu boşuna.
Sus. Babaanne videodayız.
Otur şuraya.
He?
Videodayız.
<laughs>
Nuriye dayın gidiyor mu?
Videodayız.
Videoda mısın?
Dayın gidiyor ne alaka?
<laughs> Videodayız.
O ne oluyor o zaman?
Bugün
<laughs> Abi açıklasana.
Ne?
Video ne demek?
Videoda çekiyor size, ha? Alıyor.
Evet. YouTuber'ız biz babaanne. Yusuf değil, Yusuf korktuk benden kaçtı.
Hı.
O yüzden şey Yusuf değil. <laughs> Şu anda senin sesin tüm tüm dünyaya duyuldu.
Şam sime sime. Ben yandım yine.
<laughs> Hala konuşuyor.
Şam sime.
<laughs> Yürü git sen yukarı, ben de yukarı geliyorum.
Buğra, baban da mı gidiyor, kalıyor mu?
Aa!
Buğra, baban kalıyor lan.
ya.
Videodayız diyorum. Oha!
Aşağıda ne var?
Hiçbir şey, boşluk var. Yürü git.
D G V.
<laughs> G G derken geberdi Klaus. Klaus lan. Kimmiş G G lan? Sağ ol.
Oo.
Kendi kendini öldürdün. A Uğur abi yine videodayız.
Ne var lan?
Yine videodayız Uğur abi.
Nevşehir'de ne yapacağız ha?
Uğur abi videodayız.
Söz.
Ay.
Tek Buğra abim şey yapıyor. Videoya saygı duyuyor.
Evet.
Oo.
<laughs> Ne yaptım arkadaşlar? Gördünüz mü ne yaptım? Hop. Ben bununla güzel oynuyorum.
Güzel oynuyorum dersin ve bana yenilirsin.
Dın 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 dın. <laughs> Ezik arkadaşlar.
Diyor bir gün orada
Lan videodayız, videoda. Videoda pek umursamıyor gibi bu annem.
<laughs> Bence de.
Tüm dünya sesim olsun. Ne olacak ya?
Arkadaşlar bildiğimiz biz şeyi tanıttık size.
Tüm sülalemizi.
Evet. Tek tanıtmadığımız birisi kaldı. Marco.
<laughs> Hayır, birkaç kişi daha var.
<laughs> Kim?
Bilmiyorum. Dedem galiba.
Anne. Annen, dedem, babam.
Hayır, babamın sesi demin duyuldu.
Hayır benim benim.
Ha, senin babansa tamam.
Bilgi amcam.
Bilgi amcama gerek yok. <laughs> Hop.
Seda yengem.
Bu ne oğlum? Bu ne?
<laughs>
Yusuf oynuyor şu anda arkadaşlar. Aa! <laughs> Sonunda.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar. <laughs> Yürü git.
<laughs> Kaç dakika olmuş, daha yeni başlıyor.
on dakika oldu da.
G G Winnet.
Aynen G G win. yedi dört yeniyorum adamı. yedi beş oldu. Aynen, ne yapayım? Lan tamam git, videodayız.
O sıra
Tablet bile umursamıyor ya.
<laughs>
Yürü git bakayım sen şöyle. Işınlan oraya. Ben bu oyunu çok iyi oynuyorum. Ne diyorsun lan? Çakal çakal. Hop. Uy. Oho. Hop. Iron Man versus Deadpool. Ama Iron Man geberdi. Iron Man sensin o yüzden Yusuf. Ah, ay. Ay.
G G win.
Aynen G G yedi yedi lan da. Ağlama.
Bana ağlam diyor da.
Ben mi ağlıyorum? Hadi yürü git bakayım sen aşağı.
Ben mi gidelim?
He, geberiyor. Kim ağlıyormuş lan? Yürü git sen aşağıya. Oha!
Arkadaşlar size bir reklam yapayım mı? Ad, o...
Dynamike.
Hayır. Oyunun adı Brawl Brawl Stars gerçekten güzel oyun.
Brawl Stars gerçekten iyi.
Ama içi dışı tamamen noob dolu.
<laughs> Bu kadar.
Evet arkadaşlar. Bize linke bırakabilirsiniz.
Niye? Lan bu ne?
Bir daha atarım görürsün.
Ne yapayım? <laughs>
<laughs> Aa! İkimizin canı da eşit. Canı da eşit.
Bir vuruşluk canın kalmıştı Allah.
Arkadaşlar kim yener, Kaan yener diyorsanız hiçbir şey yapmayın, ben yenerim diyorsanız abone olmayın.
<laughs> Bu ne oğlum?
<laughs> Arkadaşlar Brawl Stars gerçekten güzel oyun ama içi dışı tamamen noob dolu.
La Google Play. Yani senin gibi.
Bana diyordu arkadaşlar uçurt bitti.
Ben daha on bin kupayım, adam dört bin kupa yeni oldu.
Hı-hı.
Hı hı.
Oo.
dört bin kupa daha dün oldu. Nasıl dövüyorum ama seni. Brawl Stars gerçekten iyi oyun ama iç dışı tamamen noob dolu.
Ne yapayım?
Aynı Yusuf gibi.
Hayatımı kurtardım.
Ne yapayım? Lan gene <laughs> hayatını kurtardım. on sekiz. dokuz artı dokuz eşittir on sekiz değil. Tabii ki. Düş aşağıya.
Arkadaşlar ben beni sevmeyen varsa hiçbir şey yapsın.
Hiçbir şey yapsın.
Yapmasın. Bana abone olur, olursanız video, YouTube'u geri açmayacağım.
Arkadaşlar benden korktuğu için zaten ben ben e, yüz aboneye geçtiğim için kapatmış.
Yo.
Ama Yusuf kapat kapattığında ben yirmi altı aboneydim. Doğru. Ama benden korktuğu için kapattığını biliyorum Yusuf'un kanalını.
Gel.
Geldim.
Hadi bir daha uçur beni. Hadi.
Gel lan buraya.
Aa! Aa!
<laughs> on bir on. Arkadaşlar ben yenerim diyorsanız like atın. Yusuf yener diyorsanız abone olun.
Ben yendim.
Kim yendi?
<laughs> Ben yendim. Ben yendim. <laughs> Ne oldu? Oo, bu ne? Yarım saat bunun altından geçeyim. Oo!
Oo. Arkadaşlar bu oyunu oynayan varsa hiçbir şey yapmaz. <coughs> Videoyu izlemesin yani.
Hayır, izlesin. Ne ateş var.
Biz oynamayı bilmediğimiz için arkadaşlar.
Ben oynamayı çok iyi biliyorum.
Brawl Stars gerçekten kötü oynama içi dış tamamen.
Arkadaşlar bu Brawl Stars'ı sevmiyormuş. Linç atın.
Sanki kanalım var ya.
Var oğlum. Hatta şu anda videodayız. Brawl Stars gerçekten iyi oyun ama içi dışı tamamen noob dolu. Uy.
Aa!
Aa!
Ma arkadaşlar Marco geldi.
Arkadaşlar bu videodan sonra arkadaşlar like atmayı unutmayın. Bugün videomuz bu kadar ve bay bay.